Çevik yaşama nereden başlanır? Bu soruyla bazen doğrudan karşılaşıyorum. Bazense bu soruyla boğuşan insanların sonradan deneyimleri üzerine konuşuyorum. Sorunun kendisinde problem var aslında. Yaşamla ilgili bir konu, öğrenilecek bir ders müfredatı gibi sabit bir içerik değildir. Dolayısıyla bunun başlanacağı hiyerarşik bir yaklaşım da yoktur. Aslında biçimlendirmeye yönelik öğrenmedeki müfredatın belirli olması ve bunun hiyerarşik bir en iyi yöntemle öğrenilmesi yaklaşımını yaşamda aramakla ilgili sorunumuz var burada. Yaşamda böyle bir şey yok. Dünyadaki tüm atomlar ya da kainattaki tüm atomlar kainatın merkezi. Yani bu açıdan baktığımız zaman herhangi bir yerden başlamak, bize en yakın yerden başlamak doğru olanı. Burada çok kısa bir tanım vereyim tekrar. Bu konunun detaylarına yine gireceğiz ama nereden başlamalı ile ilgili sorusu hala olan insanlar için şunu söylemek gerekli. Çevik yaşamın özü yaşamdan öğrenerek, yaşamından öğrenerek yaşamını dönüştürmektir. Bu kadar. Ama bunu yapabilmenin yolunu kolaylaştırıcı bir unsur olarak da yaşamı hafta olarak ele alıyoruz. Yani haftamdan öğrenerek bir sonraki haftamı biraz farklı yaşadığımda, dönüştürmeye başladığımda çevik yaşama başlamış oluyorum ve buna şimdi başlamayacaksınız. Zaten yaşamınız boyunca yaşamdaki deneyimlerinizden öğrendiniz ve öğrendiklerinizle bir şeyleri dönüştürdünüz. Ama bunu el yordamıyla, özel olarak kafa yormadan, nitelikli bir şekilde çalışmadan yapınca her zaman iyiye değil kötüye de götürebilir, işleri bozabilir ya da iyileştirir ama yavaş iyileştirir, yanlış yönlerde oyalanmanıza sebep olabilir vesaire. Çevik yaşamın yaptığı bunu daha nitelikli bir şekilde ve sürekli bir şekilde yaşamınıza almanız. O yüzden başlamak için aman kanaldaki tüm videoları bitireyim, şurada bir yaklaşım var ona göre baktım ama öbür tarafta da şöyle bir şey var, bu arada çelişkiler var, bunu ne zaman bitireceğiz, uygulamaya başladık ama acaba oldu mu? Bu soruların tamamı yaşamla ilgili sorular değil. Bu soruların tamamı bir okulda bir müfredat alıyorum, sınavına gireceğim, bunu doğru düzgün öğreneyim, tam öğreneyim, tümüne bakayım, iyi bir kaynaktan bulayım, aman iyi not alayım yaklaşımları. Bizim bununla işimiz yok. Bu biçimlendirme ve kurumsal bir biçimlendirmeye uygun biçimlenme davranışının tanımları bunlar. Çevik yaşam bununla ilgili değil.
Çevik yaşam kendi yaşamımla ilgili, her kişinin kendi yaşamıyla ilgili ve edinilmeye çalışılan şey de yaşam becerileri. Bu yaşam becerileri bir kere öğrenilip tamam öğrendim denilecek şeyler değil. Kritik yaşam becerileri tekrar tekrar öğrenilecek, daha da derinleştirilecek. Önce bilişsel bilgi olarak gelecek, sonra davranışa yansımaya başlayacak. Sonra artık sezgisel olacak ve davranışta otomatikleşecek olan şeyler. Ve orada da bitmeyecek. Acaba hala böyle geçerli mi yoksa neyi daha farklı nasıl dönüştürebilirim diye bakmak gerekecek. Yani çevik yaşamın bir başlangıcı yok, bir sonu da yok. Başladınız, çoktan başladınız zaten dönüşümü yaşamınızın içerisinde ve sonlanmayacak. Çünkü asla oldum demeyeceksiniz. Yani diyelim ki eksik şeyler var yaşamınıza katmak istediğiniz, kendinize dönüştürmek istediğiniz konular var. Bu bitmeyecek çevik yaşamda. Çünkü yapabildikçe, derinleşebildikçe fark ettiğiniz yeni şeyler olacak. Onları da yaşamınıza katmak isteyeceksiniz. Ama onlar da eksik olacak. Sonra onları katmaya başladıkça, daha derinleştikçe onlar da bu sefer başka şeyler fark edeceksiniz. Sürekli bir eksiklik hali olacak zaten. Dolayısıyla arkadaşlar çevik yaşam ne başlayan ne de biten bir şey. Çünkü yaşamın kendisiyle son derece bütünleşik bir konu. Peki o zaman nasıl yararlanacaksınız? Yani kanaldan nasıl yararlanmanız yerinde olur, uygun olur, sizin için iyi olur. Temel olarak bunu biçimlenme faaliyeti olarak görmekten vazgeçip kendinizi biçimlendirme, kendi kendinizi öğrenme, aktif öğrenme, kendi öğrenme stratejilerinizi konumlamayla ilgili kullanmanızı öneririm. Bunun anlamı şu: baştan sona bir şeyleri bitirmeye çalışmak, hatmetmeye çalışmak, ezberlemeye çalışmak değil olay. Daha çok define avcısı gibi olmanızda fayda var. Başlangıç noktasını zaten söyledim. Kendi yaşamımdan öğrenmek ve kendi yaşamımı dönüştürmek. Bunu da hafta bazında yapmak. Böylelikle eni konu belli, tartışılabilir, bakılabilir, anlaşılabilir bir ölçekte. Haftamdan öğrenip bir sonraki haftamı biraz değiştirmek, dönüştürmek. Ha bunu yaparken içeriklerimin içerisinde sizin için saklı mücevherler var, defineler var. Ve bir kişinin definesi başka birinin ya yeşillik, otlar bunlar ne var ki bunda diye göreceği şeyler. Yani öyle bir video vardır ki o videodaki tekil bir kavram bir kişinin tam eksik olduğu, onunla ilgili bir adım attığında yaşamını çok dönüştüreceği bir şey olabilir. Onun için çok değerlidir. Ama bir başka kişi zaten onu uzun zamandır yaşamında uyguluyor durumundadır. Onun için sadece teyit niteliğinde bir bilgidir. Dolayısıyla herkesin durumu, yaşamı, geçmişi, eksikleri, edinmek istedikleri birbirinden farklı olduğu için videolardan alabilecekleri, edinebilecekleri şeyler de birbirinden farklı. Hazır bulunuşluğunuzun olduğu bir konuda kritik bir olgu yakaladığınız zaman aman orada durun ve bunu öyle dinleyip geçmek yerine haftanızı almaya bakın. Kanalı bu şekilde kullanırsanız eğer, Temel olarak kendi kişisel bitmeyecek, sonsuz dönüşüm maceranızı destekleyecek olan bir define avı gibi kullanırsanız, arada bir bakıp sizin için faydalı olabilecek bir unsur yakalayıp bunu yaşamınıza almaya yönelirseniz işte asıl faydayı o şekilde temin edersiniz. Yoksa tamamını bitirmeye yönelik hatmedilecek bir kitap gibi, sınava girilecek bir müfredat gibi bakarsanız eğer işiniz var. Çünkü yoğun bir şekilde eklemeler yapmaya devam ediyorum içeriye. Burada bitecek bir şey yok. Videolardan bu faydaları temin ettikten sonra da ya da sırasında da devamında da başka türlü hizmetlerden de yararlanmanız mümkün olabilir. Mesela haftalık olarak muhabbetli kapanış yapıyoruz. Atölyelerimiz var. YouTube üyelikleri üzerinden bunlara erişiminiz söz konusu olabilir. Tüm üyelere yönelik kısa videolar, canlı yayın şeklinde yaptığım ve kaydettiğim videolar var. Orada tekil sorulara cevaplar vesaire şeklinde şeyler bulabilirsiniz. Ya da bireysel danışmanlıklar, eğitimler gibi konulara da yönlenebilirsiniz. Ama bunların tamamı, her şey, tüm videolar, karşılıklı içerikler, eğitimler, danışmanlık, bunların hepsi sıradaki adımlarla ilgili, sonrayla ilgili. Başlangıç kritik ve başlangıcı zaten yaptınız. Bunu fark etmenizde fayda var. Tekrar vurguluyorum. İşin özü şu: yaşamımdan öğrenip yaşamımı dönüştürmek. Bunun kolaylaştırıcı, uygulanabilir hale gelmiş şekilde haftamdan öğrenerek haftamı dönüştürmek.